Arkadaşlar selam. Bugün Hilda oynuyorum. Bu aralar hiç kullanılmıyor. Bir iki sezondur hiç kullanılmıyor. Geçen de M P L'de gördüm, bir deneyeyim dedim, bakalım nasıl. Hmm, bakalım bizi nasıl bir maç bekliyor olacak. Şunu mu alsam ya da ya? Yok, bu kalsın ya. Hemen şurayı itelim bir kere. Mavi de Roger. Görüş verelim. Şunlara cevap vereceğim de.
I warriors, don't bring shame upon our ancestors' glory.
Ölürüz burada. Cyclops ikile ver. Çıkayım ben. Canımı fullerim, problem değil. Hmm.
I have to be strong enough to people.
Şuraya pusalım. Gelir bu aslında. Çaldı mı? Çaldı, evet.
Where to next?
Bayağı agresif yaptı Roger ya. Çok hasar yedi. Ben şu suyu kırayım.
Mother, I know you are watching over me.
Hemen üstte bir hızlı gank atabilirim aslında. Şu görüş gitsin üstümden.
I will not dishonor the name you gave me.
Şöyle zırh botu alayım. Görüşü varmış. Şu şeyi alacağım. Bizim adama bunu hazırlayacağım.
I know you are watching over me.
Gel kanka gel. Kişi gelsin neyse.
Forefathers, I need my answer.
Turtle botta.
I know you are watching over me.
Estes ölür. Flash'ını attı. Yine ölür aslında. Ben keserim onu. Salacağım kill'i. Buna biraz damage vuralım.
My axe begs
O yüz onu keseriz. Yüz on peşimizde olduğu için gidemiyoruz oraya.
Forging ahead is the only way I can escape the
Maviye oynayabiliriz aslında. Hatta keseriz bunları.
I'll carry my faith to the grave.
Maviye vur gelsin, tutarım ben.
A true warrior would give life to the things she wants to protect.
Çok güzel. Hemen çıkacağım buradan. Tekrar gireceğim. Biraz can doldurayım da. O da öldü. Ultim dönüyor. Abi hazırlayalım bizim adamı. Tapa oynamayacağım ya.
Carry my fate.
Popol var, gank yemiyor. Şey koyuyor. Tuzak koyuyor. Gitmenin hiçbir anlamı yok.
My axe begs to differ.
Şunu alacağım hemen. Zaten şu zırh itemi yeterli bana şu anda.
Only I had the power.
Sonra da ayaz çıkarım, hasar vuramazlar. Ha, bunu keseriz bu arada. Çok da çıkacağız buradan. Kuleyi açamayız herhalde. Hepsi gelecek çünkü. Roger da burada. Şu ormanı çalayım. Onu da çalacağım.
I see warriors, don't bring shame upon our ancestors' glory.
Öldürmek şurayı çıkacağım. Hatta Cyclops kesebiliriz. Neyse çıkalım.
A true warrior would give life to the thing she wants to protect.
Şuraya pusacağım. Roger gelebilir. Ultim var aslında, keseriz gelirse. Ben de biraz M S var, mobil verim kapalı. Yo açık.
Forging ahead is the only way for me to.
Estes'i kestik bu arada. O da öldü.
A warrior's strength comes from
Emrah'ın ultisi yok mu? Aa bak attı. Çok önde duruyor şey aslında. Keseriz bu Popol'u. Benim ultim çok hızlı stacklendi. Ultim bayağı vurur şu anda. Ortalama yüzde otuz can falan vurur diye düşünüyorum.
Mother, I know you are watching me.
Deneyelim. Aegis bastı. Flash atacağım. Öldüm mü ben? Evet. Tuzağı son anda attı ya. Ölmezdim de. Tuzak atmaz diye flash kullanmadım erkenden. Neyse sıkıntı yok ya. Zırh delme çıkmış ilk item. İlginç.
A warrior's strength comes from everything he loves.
Bizimki tutturamadı skillini. Öldü. beş girdik bu arada. Şey falan var. Kuro, Emrah, Lex, Akif var.
I see warriors, don't bring shame upon our ancestors' glory. I'll carry my fate into the grave. The past is the past.
Emrah gelmiyor ki. Bayağı vurdum da.
A true warrior would give life to the things she wants to protect.
Roger mavide, hemen şöyle şuranın görüşünü verelim. Bizimki alsın Turtle'ı.
Ultim dönüyor. Burayı açamayız gibi ya. Estes var.
Icefield warriors, shame upon our ancestors' glory.
Ölürse Estes açarız ama. Çok önde duruyor. Ha ben ulti atayım diye. Öldüm mü ben? Öldüm.
The things she wants to
Neyse kuleyi açtık ya. Word bence. Hatta bizim iki kesti onu tek attı direkt. Onu tek keserler herhalde. Az kaldı canım.
I'll carry my fate to the grave.
Üstü tutalım da üst gitmesin. Hatta üstü açalım, bizimki rahatlasın. Oo çok fazla vurdu. Kill bende kaldı ya. Salacaktım da. İptal edemedim son anda. Güzel. Kuleyi açsın bizimki.
Icefield warriors,
Çok fazla vuruyorum ben.
upon our ancestors' glory.
Estes ultisini attı. Kanka sen ölmüş olabilirsin orada. Bizim Max oyundan düştü galiba. Zaten A F K kaldı yukarıda, o yüzden öldü. Ben base atayım da. Popol'un farmı Y Z'nin de fena değil.
Forging ahead is the only way for me to escape the past.
Küçük Lord'u alır birkaç kule açarız. Öbür Lord'da da bitiririz herhalde oyunu. Şu lane'leri itelim.
I strong enough to shelter my people.
Bota gideyim. Estes falan orada. Bizimki öldü galiba. Evet. Ama biz keseriz bunları ya ikimiz. Daha Estes'i çıkaralım. Flash attı o güzel.
I will not dishonor the name you gave me.
Ultim erken dönüyor ya. Gördüğüm herkese atacağım. yirmi saniyede dönüyor. Hatta on iki level olayım. Daha erken de döner. Güzel. Lord'a gidebiliriz aslında şu an. Güzel, bunun ultisini aldık.
Know you are watching.
Kanka onu tutarsan ultilerim. Hatta keseriz ama ikimizin hasarı yeter mi? Yetti, güzel. Neyse Lord'a dönelim. Daha fazla zorlamaya gerek yok burada ya. Ne yapıyor bu?
Power.
Böyle bir geliş yok kral. Atacağım ultiyi ona. Ölsün hemen. Fazla vuruyorum bu arada. Benim fullendi ya.
You have the power.
Lord'u da aldık. Lord'u bekleyelim ya, agresif yapmayalım şu anda. Gerek yok. Ya trio giriyoruz. Lord alıyoruz, hemen ölüyor biri. O Lord'un bir anlamı kalmıyor ki. Boşa alıyoruz gibi oluyor.
Forging ahead is the only way.
Bunları keseriz kanka. Çok önde duruyorlar. Salacağım ekle alsın. Şu an itebiliriz.
I have to be strong enough to shelter my people.
Mesela bir kişi öldü. O da öldü. Oyun biter. Muhtemelen bu Lord'la. Ama Popol eritti ya, bizimkiler yetişemedi.
I will not dishonor the name you gave me.
Bir iki tane inhibitörü açsak iyiydi. Buna ulti açacağım. Ultisini bozdum, öldü hemen. Kanka oraya gelemiyor. Zaten kaçırdı skill.
I have to be strong enough to shelter.
Kuleleri açalım. Bitmez çünkü.
A warrior would give life to the things she wants to protect.
Bizim Max oynuyor ya Beatrix'e.
Mother, I know you are watching over me.
Ulti açtı Popol gibi.
I will not dishonor the name you gave me.
Bizimki öldürtmem ya bizimkini. Ultiyle stunlarım onu. Şöyle güzel.
Forging ahead is the only way for me to escape the past.
Bu oyun biter mi?
Lord da biter muhtemelen. Lord'u alalım mı? Oha. Çok vurur bu. Güzel kanka, çıkardı onu. Kule bana vuruyordu, az kalsın ölüyordum. Güzel bitti oyun. Güzel maçtı ya. Bence Hilda fena değil ya. Ya kullanılır da. Rakibin attığı pike göre. Hasarları da göstereyim, videoyu kapatırım. M V P almışız. Hasarlar da şöyle. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.